Fearless.
Never turn your back on the sea.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yani konsept yok. Pyke'la şunu yaptık işte yok. Pyke nasıl oynanır vesaire tarzı yapmayacağım. Akışına bıraktım. Belki güzel oyun olur. Güzel oyun olursa zaten sizlerle paylaşırım. Ee, kanalıma abone olmayı ve lütfen like atmayı unutmayın. Ee, çok bir şey istemiyorum. Yani abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi. Şimdi hacı. Bakın bakın ne anlatacağım.
Bam, ba, bam, bam, bam.
Bakacağız duruma artık. Bu niye öyle dedi ya?
Bu karşılaşmayı daha önce de yaşadım.
Şimdi.
Hiç şansın yok.
Zıpkını yiyince de böyle konuşabilecek misin bakalım?
Zamanda kırılmayı ben yapmadım vallahi. Bana gelişi böyle.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Haliniz, hatırınız nasıl? Gününüz nasıl geçti? İyi miydi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Konuşalım.
Gel de yakala.
Tanışalım, sosyalleşelim arkadaşlar. Yazabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Her türlü her şeye cevap veririm. Sohbet ederim. İyi bir dinleyiciyimdir. Ona göre. Her istediğinizi anlatabilirsiniz arkadaşlar. Hadi.
İhanet eden sendin.
Topraklarımız menfur ayinlerinden kurtuldu.
Bir ismin daha üstü çizildi.
Hı.
Gel bir şey deneyeceğim.
Kötü oynadık. <laughs> Güzel.
Makam arkasına saklanan kimseye güven.
Nice nice nice. Orada bir o ilk oyunum bir de arkadaşlar. Günün ilk oyunu orada bir, yani hooklar kaçabilir. Çok ona takmayın siz. Gördüğünüz gibi bir de bu arada şunu da anlatayım. Ne yaptı? Leona direkt Jinx'e fokusladı. Ben şimdi gidip Leona'yı tutmaya çalışsaydım eğer Jinx'e vurmasın diye, Kalista çok kolay Jinx'i kesecekti. Ama ben ne, ne yaptım?
Kancaları paslı tutmalı.
Gittim Kalista'yı tuttum. Çok da güzel önüne başladık yani. Daha güzel oldu. Hmm. Leon abimiz gelmiş.
Kimse kurtaramaz.
Güzel. Çok iyi.
Hücum!
Hmm, bu kötü oldu. Ama sütununa sokacağım ha.
Şimdi balıkları besleyin.
Nice be. Çok iyi. Bu kadar ya. Neymiş, Leon'u almışmış da falanmışmış da. Koy göte boş gitsin ya arkadaşlar. Pyke Leon'a mı şey yapar? Koyar. Siz devam edin. Oynayın. Pyke iyidir.
Bütün dünya batmadan durmayacağım.
Lan al şunu ha. Bir iki tane şuradan. Neyse çıkalım ya.
Derinlere.
Çıkabilirsem çok iyi olacak. Enti ya.
Çok.
Yani
Acayip korktum. Acayip korktum.
çık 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 çık.
Derinden geliyor.
Bunlar ne yaptı amına koyayım burada ya? Sebebi neydi ki?
Keşke birileri bir el atsaydı.
Manyak amına koyayım sen. Altı olduktan sonra sanki bir tık daha mı rahat ederiz gibime geldi ki.
Deniz her zaman yanımda.
Ya çekeceğim, çekemiyorum. Helal. Çok iyi.
Güzel. Ölmeseydi daha iyiydi ama güzel.
Takımından biri katledildi.
Nice.
Bir rakibi katletti.
İyinin ama kötünün iyisi.
Sonunda debelenmeyi kestim.
Kötünün iyisi. Hadi gidelim. Hadi be. Vurdu beynine.
Seriye bağladı.
Çat çat şundan alalım. Arkadaşlar çok ayakkabıya takmayın Pyke'da. Zaten W hız veriyor, ek atılıyor.
Sislerin içinden.
Her türlü şey yaparsınız.
Fazla derine
Bir rakip katledildi.
Nerede lan o eleman? Bunu kesmemiz lazım bizim ya. Aa, oraya gitmiş.
Bir rakip katledildi.
Oğlum bazen haritalara bakmıyorum ya.
İntikamını aldığım umurumda bile değil.
Bazen o beynim duruyor yani. Bir de bugün dersler ağırdı arkadaşlar. Bir de onun şeysinden dolayı beynim bir tık yavaş çalışıyor, kusura bakmayın. Şu adama V P yazalım da.
Kimse benim gibi dibe vurmadı.
Çektim zannettim lan. Böyle ufak ufak vurun arkadaşlar minyonlara. Ah. Farmlamasını kolaylaştırın. A D carry'nizin için.
Bazen yeni köpek balığı kapar ve koca gemiyi batırır.
A D carry için. Bence base. Madem burayı da itelim öyle gidelim, ne yapalım. Ya da denesek şunlara ya arkadaşlar, denesin ya.
Batacaksın.
Bir rakip katledildi.
Tak! Çekerim, acımam. Gene çektik de <laughs> gidelim artık.
Dalıp
Bokunu çıkartmaya gerek yok.
gel.
Arkadaşım <laughs> gideceğiz mi gitmeyeceğiz mi? Gözünü seveyim hadi. Ne değişik bir arkadaşımızmışsın sen ya.
Bir rakip katledildi.
Bakın Leona'ya gibi, gibi gösterdim. Aha bir tane daha dokun lan.
Krakenler boğazları kesilirken haykırır, ürkünçtü.
Lan bir tane daha dokun.
Buraya kadar.
La hadi la alırız la. Gel la.
Yani illa tek başımıza oyun oynattıracaksın. Ben şuna bir koşayım. Alacağım lan seni.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koy?
Arkadaşlar. Öyle bir şey olmadı. Susun, yok yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Ah be. <laughs> Zort. Zort oldu resmen. Zort oldu.
Yeni patlamanın altınla işi yok.
Kim geldi lan? Yasuo gelmiş. Rafael oldu. Rafael oldu. Ne oluyor lan burada?
Bu toprak fazla dingin.
Ya amına sokacağım ha oynayacağınız oyunu. Neyini zorluyorsunuz hala ya? Lan! Ne oluyor? Lan dur bakayım.
Beni dehşetin yetirdi.
Şuna ben bir, şuna ben bir kekirteyim. Ya bak işte bunu sevmiyorum.
Dünyanın adaleti yok ama benim var.
Şuraya bir tane şey atalım. Bundan atalım. Buraya bir tane bundan atalım. Sıçma sıçma. Sıçıyordu. O sıkıntı.
Yeryüzü Sulara gömülmesi yakın.
Takımından biri katledildi.
Lan nereye ateş ettiğini bilmiyorsun dangalak amına kodum salağı.
Lan yazı yazacak diye.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Bizim oğlana yazacağız diye.
İki de iki.
İkisi vardı.
Ne yapsak so, ne yapsak so.
Su altında nefes bile alamıyorum.
Kesin herhalde benim oğlum.
Ve akıllarım.
Evet. Çok güzel. Çalacağım bunu ya. Vallahi canım çekti.
Kasabın borcu ödendi.
Canım çekti yani. Arada böyle kavga da olur misalisinden çal çalın arkadaşlar. Hmm. Ne oluyor lan?
Savaşın çoktan
Abi çektim.
Bir rakip katledildi.
Aa.
Seriye bağladı.
Anasını satacağım ha. Dayı sen öldün mü ya? Ben de öleceğim herhalde. Ben gidiyorum ya. Yaklaş. Çok iyi. Ölmeyeyim lan. Lan yanlış yere attım ya. Ananı. <laughs> Haydi gidelim.
Herkese yetecek kadar yer.
Şunu şuraya atalım. Bu ölmez herhalde. Neyse hadi koşalım yine de. Mis mis. Harita takibi önemli.
Bir rakibi katletti.
Ama ikinci kill de almamız lazım da adam da fazla vurdu, beklemiyordum Malphite'ın o hasarı. İşte tank gidiyor ya, çıkartamaz diyorum ama çıkarttı, helal olsun.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ya sus işte, yardım ediyor çocuk. Ah, hak etmem ben ona. Bak bak sövüyor herhalde. <laughs> Aa, ne kadar. Ay.
Güneş artık burayı aydınlatamaz.
Hızlı olayım dedim. Sıçtık. Çünkü önü çok boştu. Minyon yokken hemen alayım aradan. Dümdüz dedim, olmadı. Aslında biraz bekletmek lazım. Bir de benim şöyle de bir huyum var arkadaşlar. Tamam, genelde A D carry çekmeye çalışıyorum şu şekil. Ama önüme kim gelirse atmaya çalışıyorum yani. Yani o şuna bastıysam illa deneyeceğim bir yere, anladın mı? Bu yüzden mesela bir canken çekiyorum. Benim canım bir. Çekiyorum. Ve ölüyorum. Dayanamıyorum çünkü. Hadi map. Girme içime.
Zenginler bana
Kuşta bak.
Öyle yüzülmez.
Şuna gidelim bari.
Ejder balığının dişleri kasap bıçağı kadar olur.
Hadi. Map yemin ediyorum boss gibi geziyorlar. Adamı gören topukluyor direkt.
Gözen şehir kaptanlar için balık, balıklar için kaptan avladım. Mantıklı.
Jumbo göt. Şuraları totem bırakalım.
Arkam sağlam.
Bam. Bu kadar basit. Hiç acımam ya.
Etraf puslu.
Ya çekme şunu. Aman o çekmedi gerçi de. Alırsınız onu artık. Bu kadar ya. Supportifi koyduk.
Neyse gaz verelim şuna da morali bozulmasın.
Sudan kaçamazlar. Yakalayacağım.
Ölür burada, yapacak bir şey yok. Gir lan.
Ellerin temizmiş.
Bak takip etmiyor. Takip sıfır.
Kör olun.
<laughs> Bazı moronlar deli ediyor beni ya.
Ortalık bulanıyor.
Biliyorum şeysi var ama yapacak. Nereden vurdu lan onu bana ya? Aa.
Rakip ikiledi.
Siktir lan, o kadar da değil yavşak. Penta mı? beşte beş. Easy peasy arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Arkadaşlar çok iyiydi bu arada. Tertemiz oynadık ya. Vallahi tertemiz oynadık. Kanala abone olun arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çok bir şey değil yani.
Öyle üzülmesi. Aldığım her canla sesler kuvvetleniyor ve attıkları çığlıklar
Hadi oğlum at şeyini.
Kalp atışı su altında da
Takımından biri katledildi.
Öyle derine indim ki
Bir rakip katledildi.
Nice. Güzel.
Bir rakip katledildi.
artık kör noktaları var.
Hmm.
Bir rakip katledildi.
Çıkmam lazım.
Herkes
Ölmeyeyim lan. <laughs>
Takımından biri katledildi.
Ölmedim.
Ölmeyeydim iyiydi ya. Yeter lan yeter! Anasını satayım ya.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Şimdi bir tık geri çıkmam lazım. Oy onu yemeyeyim. Gidemiyorum şu an. Beni bir sal birader ya. Hadi gözünü seveyim beni sal.
Okyanusun dibi bu dünyaya benzemez.
Bu kadar basit.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şuraya gideceğim.
Sonunda geberenleri kesti.
Açabilirsek şurayı hızlıca. Şöyle.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kayn bize gelecek yüksek ihtimalle. Aynen. Ben de hızlıyım yalnız. Hadi gel kapışalım. Hadi gel. Allah aşkına gel lan.
Çıpa gibi bat,
<laughs> Oh baron baron baron. Baronu bekliyorum. Şuraları güçlendirmem lazım. Minyonları. Aynen.
Derinlere. Sevimsiz insanların sonu da sevimsiz olur.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bak. G G. Güzel zafer aldık arkadaşlar. Güzel oynadık. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok görmeyin. Sizden tek ricam bu. Teşekkür ediyorum.